Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan selavatuke aleyhi ve ala abai fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke teb'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr. Edrikna ve erşidna ve ehdina. Peygamberlerin gönderiliş amacı insanların yanlışını önlemek ve insanlara doğru yolu göstermektir. Bu Allah elçilerine inanan ve uyan insanlar her zaman başarılı olmuşlardır. Rahat, huzurlu olmuşlardır. Bunlara inanmayan ve bunları takip etmeyen insanlar ise her zaman huzursuzluk içinde olmuşlardır. <clears throat> Başka bir deyişle din insanı huzurlu yapan bir şeydir. Ama uygulaması zordur. Çünkü insanın nefsiyle, istekleriyle mücadele etmesi gerekir. İnsan da bir şeylere çabuk alışan bir varlıktır. En başta zorlansa da eğer bedenini, nefsini ona alıştırırsa insanoğlu artık zorlanmayacaktır bazı şeyler yapmakta. Peygamber Efendimiz insanlara geldiği dönemde insanlar insanlık çizgisinden tamamen çıkmıştı. Özellikle Hicaz halkı, yani Arabistan halkı cehaletin içinde yoğrulmuştu. Bunların içinde en sıkıntılı halk ise <clears throat> Mekke halkı ve çölde yaşayan Bedevi denilen insanlardı. Ki cehaletin en üst seviyesinde yaşıyorlardı. O insanlar zayıf insanları ezmek, onların elinden mallarını almak gibi insanın yapmayacağı şeyleri yapıyorlardı. Dolayısıyla da şimdiki zamanda olduğu gibi, ki şimdiki zamanda artık cahiliye dönemine dönüş olmuştur hemen hemen.
O dönemde yapılan hatalardan biri buydu ki insanlar servetlerine, zenginliklerine göre <clears throat> değer kazanıyordu. İnsanlığına göre değil de servetine göre değerliydi. Peygamber Efendimiz bu anlayışı geldi yıktı. Kureyş'in ileri gelenlerinin zaten peygambere itirazlarının sebeplerinden biri buydu. Yani Mekke'de Peygamber Efendimiz peygamber oldu. İtirazlarından biri buydu o eşrafın. Diyorlardı ki bize diyor ki siz kölelerinizle aynısınız. Böyle bir şey mi olur? Diyorlardı. Ondan dolayı Peygamber Efendimiz'i kabul etmiyorlardı. O putlarına itirazının dışında sosyal yaşamda Peygamber Efendimiz herkesin eşit olduğunu, insanın değerinin sadece insanlığında olduğunu söylüyordu. Kim daha çok insansa o değerlidir. Ama Araplarda durum böyle değildi. Araplarda durum şöyleydi. Kim daha çok zenginse, kim daha çok güçlüyse, kim daha çok öldürebiliyorsa o saygındı. Peygamber de geldi bu olayı yıktı. Yani kişiyi hizmetçisiyle, kişiyi işçisiyle, kişiyi elinin altında çalıştırdığı adamlarla aynı tuttu. Bırakın aynı tutmağı, eğer o zayıf insan daha insancılsa o köle, o efendisinden daha üstündü peygamberin yanında. Bu da Mekkeliler rahatsız ediyordu. Peygamber böyle bir ortamda geldi ve insanlığa yeni bir şey öğretti. Dolayısıyla da Peygamber Efendimiz her zaman fakirlerle oturup kalkardı ve onlara değer verirdi. Zenginlere değer vermezdi demiyoruz, dikkat edin. Ama peygamberin değer vermiş olduğu yargı ölçüsü insanlığıydı. Ama bir insan fakir olabilir ama adamlıktan da alakası olmaz. Peygamber ona da değer vermezdi. Bir insan zengindir ama adamdır. Peygamber ona önem verirdi. Yani ölçüsü peygamberin insanlığıydı. Parası, zenginliği, makamı değildi. Mesele budur. Burayı biz kaçırmamamız lazımdır. Çünkü bazı insanlar olayı yanlış anlayarak bu defa zenginlere karşı bir tavır alıyor.
Zenginin ne suçu vardır? Adamsa adamdır, bitti. Veyahut da fakirdir diye hor görülmenin dışında adam örneğin fakirdir ama adam değildir. Bundan dolayı onunla benim ilişkim yoktur, onunla irtibatım yoktur. Kınanmaması lazım. Sen niye örneğin o fakirle irtibatlı değilsin? O fakirdir diye onunla irtibatta olmamaklık yoktur. O adam değildir, ondan dolayı irtibatta değiliz. Meselenin püf noktasını kaçırmamamız lazım bizim. Peygamber Efendimiz de adamlarla oturup kalkardı. Cümleyi şu şekil kuruyorum. Peygamber adamla oturur kalkardı, insanla oturup kalkardı. Ama tüm zamanlarda da bu iş böyledir. Genellikle zengin insanlar paranın ağırlığını taşıyamaz, kendilerini kaybederler. Hepsi değil, genellikle böyledir ama. Her insan paranın üzerinde oturamaz. Her insan o zenginliğinin değerini bilemez. Bazen labollaşır o insan. Bazen kendisini kaybeder. O paranın gücü onun halını, hareketini, tavrını değiştirir. Yani onu insanlıktan çıkartır. Çok az insan vardır ki hem zengindir hem adamdır. Çok az adam vardır. Peygamber Efendimiz de genellikle bu fakir ama adam olan insanlarla oturur kalkardı. Ebu Zer fakirdi ama adamdı. Salman fakirdi ama adamdı. Mekdad fakirdi ama adamdı. Dikkat edin olaylara. Hazreti Resulullah Efendimiz yine bunlarla oturmuştu. Bir tane zengin geldi. Hazreti Resulü Ekrem'e şöyle dedi. Ya Resulallah, bu insanları yanından ayır. Geliyoruz seninle oturup konuşmaya veyahut da birileri gelecek seninle oturup konuşmaya, bizim tüccar arkadaşlarımız. Yanında bu insanlar var diye utanıp onları getiremiyoruz. Veyahut da senin gelip yanında oturup konuşamıyoruz. Yani lütfen bunları yanından uzaklaştır. Böyle ara sıra canın istediği zaman gidip oturur konuşursun. Hazreti Resulullah onu şiddetle kınadı.
Ve dininin buna müsaade etmediğini söyledi. Dini adam olmaya müsaade etmiştir. Demiştir ki kim daha çok adamsa ona değer verilecek. İnne ekremakum indallah etkakum. Kim daha sizden çok adamlık yapıyorsa benim yanımda da Allah'ın yanında da değerli olan odur. Suffe ehli denilen bir grup vardı. Kimdi bunlar? Peygamber Efendimizin camisinin yanında evsiz, barksız insanlardı. Peygamber Efendimiz Medine'ye geldiğinde hemen bir mescit yaptı, bir cami yaptı. Orası Peygamber Efendimizin hükümet merkeziydi. Gerek siyasi kararlar, gerek ekonomik kararlar, gerek toplumsal sorunların çözümü orada alınırdı. Orada bir merkezdi. Herkesin uğrak yeriydi. Peygamber Efendimiz orayı yaparken mescidin yanında bir tane üstü kapalı bir barınak yaptı. Dedi burada sefaletle yaşayan insanların evi yurdu olsun. Yani evi, barkı olmayan insanların evi olsun. Ve peygamber onları hemen düşündü. Yani şu anki bakım evi. Darul Acize. Şu anki yani peygamber evsizlere, barksızlara hemen yer yapmıştır. Ve insanlar onlara ekmek götürüyordu, yiyecek götürüyordu. Bu şekil onlara yardım ediyorlardı. Ve Peygamber Efendimiz istisnasız onları hiçbir zaman ihmal etmezdi. Giderdi onların yanında otururdu, onlarla sohbet ederdi, onlarla konuşurdu. Çünkü onlar Peygamber Efendimizin onların yanına gitmesi onları da onurlandırırdı. Toplumda biz de bir adamız intibası uyandırırdı onlarda. Çünkü ister istemez toplum onları dışlıyordu. Onların bir şeyleri yoktu diye, hatta uyuyacak evleri yoktu diye onlar dışlanıyordu. Peygamber de bir topluma insani yaşamı öğretiyordu ve bu zaman alacaktı. Vahşi bir toplumu almış peygamber, onlara adam gibi yaşamayı öğretecekti. İster istemez zaman alacaktı. Dolayısıyla da peygamber onlarla zaman geçirdiği zaman onlar da bu toplumun bir ferdi olduğunu anlıyorlardı. Ve onurlanıyordu. Peygamber bizim yanımıza gelmiş, bizim soframıza oturmuş, bizimle sohbet ediyor. Bütün insanlar onlara aşağılarken peygamber, yani ülkeyi yöneten cumhurbaşkanı öyle diyelim, gelip onlarla oturup konuşuyor.
Ve bunu medya için yapmıyor, gösteriş için yapmıyor, oy toplamak için yapmıyor. Gerçekten de onlara değer vermek için, onları onurlandırmak için, onların kalplerinde olan o ıstırabı bir an dindirmek için ve insanlara şu mesajı veriyor ki insanlar bunlarla oturun kalkın. Bunlarla kendi aranıza mesafe koymayın. Peygamber bir toplum yetiştiriyor. Bir insan yetiştiriyor. Zekat İslam'ın vergilerinden bir tanesidir. Peygamber Efendimiz zekatı aldığında fakirlere dağıtıyordu. Zekatın dağıtılma yerleri vardır. 9-10 tane yer vardı ki oralara farklı farklı yerlerdir. Bölümlerde dağıtılması lazım. Bu bölümlerden bir tanesi fakirlerdir. Peygamber Efendimiz'e bir zekat geldi. Peygamber Efendimiz bu defa o zekatı aldı, fakirlere dağıttı. Bu defa zenginler gocunmaya başladı. Dediler ya Resulallah, savaşa gittiğinde biz sana yardım ediyoruz. Silahı biz sana temin ediyoruz. Adamı biz sana temin ediyoruz. Çünkü eskiden öyleydi. Savaşa her adam gidemiyordu. Savaşa gidebilmek için biraz zengin olman lazım. Yani bir şeylerin olması lazımdı. Çünkü savaş masraflarını insanın kendisi karşılıyordu. O dönemde daha devlet, düzenli devlet kurulmadığı için düzenli devlet kurulup vergiler verilecek, devletin kasasında birikecek, devlet de onu savaş zamanlarında kullanacak, asker besleyecek, silah alacak, devlet bunu yapacak. O dönemlerde bu sistem yoktu. Bu sistem olmadığı için eğer şehir yani ülke savunulacaksa o ülkede yaşayan herkes kendi imkanlarıyla savaşa katılırdı. Kılıncını alırdı, okunu alırdı, yayını alırdı, her neyi varsa. Ve yiyecek almak zorundaydı. Kendisiyle hayvan götürmek zorundaydı. Çünkü kesecek, pişirecek, yiyecek, yükünü hayvanlar taşıyacak. Yani bir külfeti vardı bu işin. Dolayısıyla da Peygamber Efendimiz savaşa gideceği zaman zengin insanlar ister istemez Peygamber Efendimiz'e destek veriyordu. Yani var olan insanlar peygamberle geliyordu. Bir şeysi olmayan insan peygambere nasıl yardım etsin? Yani atı yoktu ki atının üstüne binsin gitsin. Atı yoktu, yiyeceği yoktu ki atının heybesine o yiyeceği koysun da yolda o yiyeceği yesin. Adamın silah alacak parası yoktu. Dolayısıyla bu adam savaşa katılamıyordu. Savaşa kimler katılıyordu? Biraz varı olanlar katılıyordu.
Peygamber Efendimiz'e zekat geldi. Peygamber Efendimiz o zekatı o fakirlere dağıtınca zenginler gocundu. Dedi ya Resulallah, savaşlarda ya biz yardım ediyoruz. Senin biz elinden tutuyoruz. Şimdi zekat gelmiş, bizi görmüyorsun. O zor dönemlerde biz sana yardım ettik. Yani bizi de gör, bize de dağıt. Hazreti Resul-i Ekrem orada da bir ayar verdi ümmete. Ki bu zekatın harcanması gereken yerlerinden bir tanesi fakirlerdir. Dolayısıyla da sizin ihtiyacınız yoktur ama bu insanların ihtiyacı var. Hazreti Resulullah gerçekten de bir toplum inşa etti. Adam ismindeki bir toplum, insaniyet ismindeki bir toplumu inşa etti. Kadının biri geldi Hazreti Resul-i Ekrem'in yanına. Arap cahiliye döneminde bir gelenek vardı, bir kanun vardı. Eğer bir adam hanımına derdiyse, örneğin senin arkan anneme benziyor veyahut da bacıma benziyor, o ona haram olurdu artık. Buna İslam'da zihar denilirdi. Zihar denildi ve eskiden de öyle denilir zaten. Yani kişi hanımını annesine ve bacısına benzetirse artık ona haram olurdu. Bir kadın geldi Hazreti Resul-i Ekrem'in yanına ve buyurdu ki ya Resulallah, kocam bana böyle dedi. Ben ne yapacağım? Hazreti Resul-i Ekrem de bir şey demedi. Dedi bu konuda bana bir vahiy gelmemiştir. Peygamber Efendimiz Allah'ın yönlendirmesiyle yönlenirdi. Yani Allah'ın ona verdiği bilgilerle peygamber hareket ederdi. Peygamber bir şey demedi. Dedi bu konuda ayeti bekleyeceğiz. Bakalım Allah ne diyor bu konuda. Ve zihar ayeti indi. Ki bunu Müslümanlara yasakladı. Bundan sonra dedi kimse hanımına bu şekil demesin ve bu gözle bakmasın ki. Yani senin bedeninin belli yerleri annemin yahut da kız kardeşimin belli yerlerine benziyor demesin. Derse artık o ona olur haram. İslam dini bunu yasakladı. Ve Hazreti Resul-i Ekrem'in öyle insancıl tavırları vardı ki sadece Müslümanlar değil, Yahudilerden de Hazreti Resul-i Ekrem'e muhabbet duyan insanlar vardı. Çünkü Peygamber Efendimiz mütevazıydı, güler yüzlüydü, iyi davranışlıydı. Bir genç vardı, Peygamber Efendimizin hep yanındaydı.
Yahudiydi. Müslüman da değildi. Ama Peygamber Efendimiz'i çok seviyordu. O halini, hareketini, davranışlarını çok seviyordu. Peygamber Efendimizin hizmetindeydi. Peygamber Efendimiz onu oraya gönderiyordu, buraya gönderiyordu, iş yaptırıyordu da severek Peygamberimize hizmet ediyordu. Öyle ki Peygamber Efendimiz bazı mektuplarını dahi onunla gönderiyordu, güveniyordu. Birkaç gün bu genç ortalıkta görünmedi. Peygamber hemen peşine düştü. Peygamber Efendimiz biri görünmedi mi hemen sorardı, soruştururdu. Ya filan adam nerededir? Niye gelmiyor? Niye gitmiyor? Umursamazlık yapmazdı. İnsana, insanın kişiliğine değer verirdi Peygamber. Dedi ki bu genç nerelerdedir? Dediler ki ya Resulallah hastadır. Peygamber kalktı yanına geldi. Baktı ki bu genç ölmek üzere. Ölüyor. Son anlarıdır. Peygamber buyurdu ki de La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. O genç babasının yüzüne baktı. Yahudidir ya. Babası sessiz kaldı. Peygamber Efendimiz yine dedi. Dedi ki de ki la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammedun Resuludur. Muhammedun Resulullah. O genç yine babasının gözüne baktı. Üçüncü tekrar edince babası dedi ki ister de ister deme oğul. Yani baktı ki o evladı ölüyor artık. Evladını da incitmek istemedi ve o babalık atifesi, o babalık duyguları evlatının canının ne isterse onu yapmasını istedi. Son anıdır. O genç de Peygamber Efendimizin dediğini dedi. La ilahe illallah ve Muhammedun Resulullah dedi ve öldü. Dedi ve öldü. Hazreti Resul-i Ekrem bizzat onun guslüyle, kefenlemesiyle ilgilendirdi. Ve kendisi ona namaz kıldı. Ve daha sonra Peygamber Efendimiz böyle dedi. Dedi ki Allah'a şükürler olsun ki Allah benim vasıtamla bir insanı yine cehennemin ateşinden kurtardı. Peygamber ki rauftur diyoruz. Yani peygamber ki çok rahmetlidir diyoruz. Rahmeten lil alemindir diyoruz. Sebebi budur. Peygamber hiç kimsenin amellerinden dolayı azap çekmesini istemiyor. Yahudidir bak o genç. Ama peygamber onun cehenneme gitmesini istemiyor. Peygamber böyleydi. Gerçekten canı insanlara yanardı. Ve insanların o bir dünyada cehenneme gitmesine razı değildi. Bunun için de uğraştı. 63 yıl peygamber bunun için uğraştı.
Ki hiçbir insan cehennemde yanmasın. İnsanlar bundan dolayı uyardı. İnsanlar bakın bu işleriniz size o dünyada ateş olarak gelecektir. O dünyada dayanamayacağınız bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacaksınız. Yanardı insanlara, canı yanardı Peygamber Efendimizin. Odur ki Peygamber bize babalarımızdan daha şefkatlidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.